Bu resmi hatırlayanınız var mı? Metaverse evreninin lansmanından dört yıl sonra bile hatırlanan bu resmi. Mark Zuckerberg'ün hazırladığı bu evren, kimsenin tam olarak anlayamadığı belirsiz Silikon Vadisi fikirlerinden biriydi. Horizon Worlds ile beraber sosyalleşmenin çağ atlayacağı bir V R evreni inşa ediliyordu. Yüzeysel olarak bakıldığında Facebook'ta da olduğu gibi eğer inşa ederseniz onlar da gelir bakış açısı vardı. Ancak bunun için yeterli parası olsa da bu işe yaramadı. Çünkü ortalama bir insan arkadaşlarıyla V R gözlük takıp sanal dünyada görüşmeye henüz hazır değildi. Peki Zuckerberg'ün Metaverse projesine ne oldu? Bugün Horizon Worlds neredeyse terk edilmiş durumda. Hatalarla dolu, eksik, yarım kalmış bir platform gibi. Meta'nın Metaverse'e ayırdığı Reality Labs bölümü iki bin yirmiden bu yana yetmiş milyar dolar kaybetti ve hala daha kaybetmeye devam ediyor. Bazı tahminlere göre Horizon Worlds'te günlük aktif kullanıcı sayısı dokuz yüzden daha az. Bu hikaye bir C E O'nun eleştirileri tamamen görmezden gelip ben daha iyi bilirim demesinin nereye varabileceğini bize gösteriyor. Metaverse'ün garip çöküşünü inceleyelim. Nasıl bu hale geldi? Birkaç yıl öncesine kadar Metaverse, internetin yeni versiyonu olarak tanıtılıyordu. Zuckerberg bunu tanımlarken sadece bakmak yerine içinde olduğunuz, tamamen sizi saran bir internet diyordu. Kısaca V R gözlükte girdiğiniz dijital bir dünyaydı kendisi.
The next platform and medium will be even more immersive, an embodied internet where you're in the experience, not just looking at it. And we call this the metaverse.
Eğer izlemediyseniz Ready Player One filmini de izleyebilirsiniz. Ama Facebook o dönemde büyük skandallar yaşıyordu. Cambridge Analytica skandalı ve sızdırılan belgeler şirketi zor duruma sokmuştu. Bu belgeler Eylül iki bin yirmi birde yayınlandı.
Facebook held a crisis meeting today, but C B S News has confirmed.
Bir ay sonra Zuckerberg birden Metaverse vizyonunu açıkladı ve şirketin adını Meta olarak değiştirdi. Dışarıdan bakınca bu hamle Facebook ismini üzerlerinden atmak için yapılmış gibi görünüyordu. Yatırımcılar da aynen böyle düşündü. Sunum uzun, kafa karıştırıcıydı ve yatırımcılar ne olduğunu bile anlamadı. Hisseler aylarca düşmeye devam etti. Üstüne Zuckerberg'ün düşük kaliteli, komik avatarı tüm internet üzerinde dalga konusu oldu. Peki Metaverse nasıl işleyecekti? Meta'nın planladığı ürünler şunlardı. Horizon Worlds, yani V R gözlüğünü takınca girebildiğin büyük bir sanal dünya. Burada başka insanlarla takılabilir, oyun oynayabilir, etkinliklere katılabilirsin. Horizon mobil uygulaması. Telefonundan profilini düzenleyebildiğin, arkadaş ekleyip çıkarabildiğin yardımcı bir uygulama. Yani V R'a girmeden sosyal ayarlarını yönetme yeri. Horizon Store. Meta'nın V R gözlükleri için uygulama ve oyun mağazası. Yeni oyunlar, deneyimler ve uygulamalar buradan indirilecekti. Horizon Home. V R'da açtığında ilk gördüğün kendi kişisel alanın. Ev gibi düşün. Ortamı değiştirebiliyor ve arkadaşlarını davet edebiliyorsun.
Ama tüketici açısından büyük bir sorun vardı. Önce pahalı bir V R gözlük alacaksın, sonra sisteme üye olacaksın ve burada yaşayacağın deneyim seni sürekli kendisine çekmek zorunda. Ancak bunu başaramadılar. İnsanlar zaten Facebook'a güvenmiyordu. Meta'ya da pek güvenmiyorlar. Ayrıca sıradan biri için yüzüne büyük bir cihaz takmak hiç de çekici değil. V R cihazları hala ana akım olmaya çok uzak. Apple bile bunu başaramadı. Aslında Metaverse fikri bir anda çıkmadı. Facebook iki bin on dörtte Oculus'u satın almıştı. iki bin yirmide Reality Labs'i kurmuştu. Fakat işler yolunda gitmedi. Efsanevi bir bilgisayar geliştiricisi olan John Carmack bile iki bin on dörtte Meta'ya katıldı. Ancak iki bin yirmi ikide ayrıldı ve Meta'nın yaklaşımını sert bir şekilde eleştirdi. Eleştirdiği yön ise V R doğru bir fikir ama Meta bunu yanlış yapıyor şeklindeydi. iki bin yirmi birde şirketin kendi çalışanları bile Metaverse nedir sorusuna net bir şekilde cevap veremiyordu. Bir ekip YouTube benzeri bir şey yaptıklarını zannediyor, diğer bir ekip sadece bir oyundan ibaret olduğunu zannediyordu. Karışıklık büyüktü. iki bin yirmi ikide Zuckerberg çalışanlara bir vizyon notu gönderdi ve sadece şunu dedi: Gelecekte yaşayın. Çalışanlardan ürünlerini kullanmalarını ve geliştirmeleri istendi ama kimse bunu sevmedi. Metaverse üzerinden yaptıkları V R toplantıları tam bir işkenceye dönüştü. Toplantıya girmek bile otuz dakika kadar sürüyordu. Çoğu kişi pes edip normal video olarak bağlanıyordu. Buradan da şunu anlayabiliriz ki insanlar kolay olan yolu tercih eder. Zoom'a tıklamak varken V R gözlük takmak pek de mantıklı gelmedi. iki bin yirmi iki sonlarında Meta çok zor bir döneme girdi. Hisseler yüzde yetmiş oranında düştü. Şirket yirmi bin kişiyi işten çıkardı. Reklam gelirleri artınca şirket toparlandı ama Metaverse öyle olmadı. iki bin yirmi üçte Horizon Worlds'ün aylık kullanıcı sayısı sadece yirmi bin civarındaydı. Günlük sekiz bin kişi. Bazı ölçümlerde dokuz yüz kişi. Platformu kullananların çoğu çocuklardı. Onlar da Roblox tarzı oyunları sevdiği için giriyorlardı. Yatırımcılar bu kimsenin umrunda değil, Metaverse'e daha az para harcayın demesine rağmen Zuckerberg bunları dinlemedi. iki bin yirmi dörtte Meta, Horizon O S'i diğer cihazlara açtı. Meta Quest cihazları fena satmıyordu ama Reality Labs her yıl milyarlarca dolar zarar ediyordu. Meta yıllarca sadece avatarların bacaklarını eklemek için uğraştı. Gerçekten. Peki Meta bu işten nasıl para kazanmayı hedefliyordu? Reklamlar mı? Reklam yok. Markaların kendi dünyalarını kurması? O da olmadı. App Store modeli? Belki ama bu yıllar alır. Yani şu anda Metaverse para yakan bir girişim gibi duruyor. V R henüz kazandırmıyor ve Meta'nın odağı da artık değişiyor.
Zuckerberg artık A I'ya yani yapay zekaya yöneldi. Büyük paralar harcıyor, uzmanları transfer ediyor. Yani bu yatırım tutar mı, çöp mü olur belli değil. Özetle Zuckerberg'ün Metaverse hayali pek de iyi gitmiyor. Horizon Worlds ise daha da kötü durumda. Ama V R'ın tamamen ölü olduğunu düşünmüyorum. V R chat'te aynı anda yüz binden fazla kişi olabiliyor. Teknolojinin bu potansiyeli hala mevcut. Sorun Meta'nın bu duruma yanlış şekilde yaklaşmasıydı. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer hoşunuza gittiyse kanala abone olarak bana bunu gösterebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.